Sihirli İlmek Sepeti'nden herkese selamlar. Bugün yine prenseslere çok yakışacak güzel bir lastikli prenses toka yapacağız. Yapımı oldukça basit olan bu güzel modeli sizlerle paylaşmaktan büyük mutluluk duyacağım. Eğer sizler de evinizde kalan ipleri değerlendirmek istiyorsanız çok az miktarda bizlere gerekli olacak malzemelerimizi sayarak bu güzel tokanın yapım aşamasına başlamak istiyorum. İyi seyirler. Evet, bu güzel tokamız için akrilik ip kullanacağız. Şöyle ben e, ekru renkte bir iple yapacağım İkinci tokamızı. Şöyle Alize Diva açık pembe bir ipe ihtiyacım olacak. Şöyle yakından göstereyim. Punch ipim var yine. Gold ve iki numara tığa ihtiyacımız olacak. Şöyle de bir lastik tokaya. Evet. Şimdi pompon makinesiyle yapacağım. Dilerseniz elde sararak da yapabilirsiniz. Bunun yapımı oldukça basit olduğu için bunu tercih ediyorum. Evet, hemen başlayalım. Evet, pompon yapacağız şimdi öncelikle. Çok muntazam bir şekilde sarmanıza gerek yok. Eğer böyle bir pompon aparatınız var ise zaten düzgün olacaktır. Eğer yoksa karton yardımıyla ya da başka bildiğiniz yöntemlerle de pompon yapabilirsiniz. Ben daha önce e, kartonla yapımını da göstermiştim pomponun. Birçok videomda yine parmağa sararak ya da şöyle parmakları birleştirip daha büyük boyutlarda pomponlar elde etmeyi göstermiştim. Dilerseniz onlara da bakabilirsiniz. Bu şekilde saracağım. İyice bu tarafa sardıktan sonra karşıya geçeceğiz. Evet, bu arada pompon aparatının nasıl kullanıldığına dair de bir video çekmiş olduk. Bu taraf sarıldıktan sonra yine bu şekilde sarmaya devam ediyorum. Evet, bu şekilde aparata ipimizi sardıktan sonra şöyle ipimi kesiyorum.
Burayı kapatıyoruz. Diğer tarafı da bir tane bağlamak için ip ayarlıyorum şöyle ve şu aparatın arasından makası geçirerek burada daha güçlü bir makas kullanabilirsiniz. Evet, şu ilk, ilk kısım biraz zor oluyor keserken. Bir de şunu deneyeceğim. Bakalım <laughs> hangisi daha kolay kesecek. Evet, şöyle bu şekilde keseceğiz. Tekrar makasımı alıyorum. Sırayla hepsini deniyorum. Hangisi başaracak bakalım. Hep birlikte göreceğiz. Evet. Burayı da aynı şekilde keseceğiz. Bu şekilde. Evet, burayı ben kesip geleyim. Evet, videonun çok fazla uzamaması adına bu şekilde kestik. Aslında burada iki katlı ip kullanmak istiyorum. Bazen kopabiliyor ip çok fazla çektiğim zaman. Şöyle arasından geçiriyoruz aparatın ve bir düğüm atıyorum. Olabildiğince sıkmak gerekiyor burada. Evet, iyice sağlam olduğundan eminsek bir kere daha. Evet. Şimdi açıyoruz. Evet, tabii elimizden düşürmüyoruz.
İnanın zaten e, video çekerken <laughs> bazı şeyleri anlatmak oldukça zorlayıcı olabiliyor. E, oturduğumuz yerden örgü örmek gibi bir şey değil maalesef. Evet, bu şekilde güzel bir pompon elde ettik. Şimdi ne yapacağız? Nasıl bu hale gelecek? Peluş pompon yapımını daha önceki videolarımda da anlatmıştım size. Şimdi hemen evet arıyorum ve buldum. Şöyle bir tarağım var. Bakın normal bir pompon peluş pompona dönüşecek. Dilerseniz bu şekilde kalem süsü olarak da kullanabilirsiniz. Şunları keçe yardımı ile yapıp evet bu şekilde e, akrilik ip olduğu için zaten tüylenecektir. Pamuklu ipler aynı sonucu vermiyor. Onu da şimdiden belirteyim. Pamuklu iple pek olmuyor. Bu şekilde video çok fazla uzamasın. Peluş pompona dönüşene kadar tarayalım. Evet, şimdi olabildiğince taradık. Şöyle fazlalıkları keselim. Ve tasarımı tamamen bana ait olan bir model. Şöyle yuvarlak bir form elde edinceye kadar keselim, düzeltelim. Evet, şimdi pembe ve şöyle punch ipimi aldım. Birlikte öreceğim. Başlangıç zincirini saymıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektim. Şöyle geriye dönük öreceğim. Tığıma ipimi alıyorum. Tek seferde çektim. Tığıma ipimi alıyorum. Tek seferde çektim. Tekli trabzan öreceğim yan yana üç tane. Bir tane zincir çektim. Örgümü çevirdim.
bir, iki, şu da üçlü, üçüncü tekli trabzanım. Bir tane zincir çektim. Burada şöyle yapacağız. Tek seferde çekeceğim. Daha sonra kalan tek ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane zincir çektim, örgümü çevirdim. Eksiltme yapıyorum şu an. Bakıyorum şurada. Evet, başka yok. Tek seferde çektim. Bir tane zincir çektim. Şöyle ipimi biraz uzattım. bir, iki, üç, dört. Şöyle dört tane, neyse beş tane yapalım. Kapattım. Evet, bu şekilde. Sonrasında şöyle aşağı doğru ilmek kaydırma yapıyorum. Şu başlangıç yerine tekrar bir ilmek kaydırma yaptım. Şöyle devam etme, edeceğimiz için aslında ilmek kaydırmamı o tarafa doğru yapacağım. Onu hemen göz ardı etmeden şöyle ilmek kaydırma ile aşağı doğru iniyorum. Evet. Şöyle bir ilmek kaydırma daha yaptım. Şimdi hemen bir, bir tane sık iğne örmüş oldum. Burada ilmek kaydırmamı yaptım. Ona bir bakıyorum. Evet. Bir tane sık iğne ördüm. İkinci sık iğnem, üçüncü ve dördüncü. Dört tane sık iğne ördüm. Bir tane zincir çektim. Örgümü çeviriyorum.
Tekli trabzanla devam ediyorum. bir, iki, üç ve dört. Bir zincir çektim. Örgümü çevirdim. Yine tekli trabzanla örmeye devam. Bir tane zincir çektim. Şöyle son bir kere daha öreceğim. Şimdi eksiltiyorum. Tek seferde çektim. Bir tane zincir. İpimi uzatıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Şöyle bir ilmek kaydırma. Yine başta yaptığımız gibi aşağıya kadar ilmek kaydırma yapalım. Şurada kalan üç ilmeğimize tekli trabzan yapacağız. bir, iki, evet, bunu da baştakiyle aynı öreceğiz. Şu birinciyle aynı şekilde örüp gelelim. Evet, bu şekilde ördük ve şimdi pomponumuzun şöyle alt kısmından tutuyoruz. Şöyle arasına, orta kısmına bunu yapıştıracağız silikonla. Evet, silikonumuzu hemen sıkalım.
Şöyle kenarına da sıkalım. Pomponun arasında tamamen kalsın diye. Şöyle biraz elimizle bastıralım. Kenardaki ipler de yapışsın. Bakın yapımı oldukça basit. Çok da sevimli. Umarım sizler de severek, beğenerek yaparsınız. Bana yorum kısmından beğenilerinizi yazarak ulaşabilirsiniz. Ya da sormak istediğiniz her türlü soruyu yorumlardan bana yazarak belirtebilirsiniz. Şu son rötuşları yapacağım. Lastik tokamızı altından geçirip şöyle düğüm atacağım. Şöyle sıkarak düğüm atacağım. Bu şekilde sabitliyorum. Evet, bu güzel pompon tokamız da hazır. Evet, bir sonraki güzel tasarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.